Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman başlıyoruz. Hadi görüşürüz anne. Hadi görüşürüz. Ay pardon düştüm anne. Hadi bakalım. Üf, bugün de ne yaramazlık yapsak acaba? Üf, anneler de aynı ev aldılar zaten. Yıkmıştık o evi. <laughs> Allah'ım ya. Ya ne yapalım ya? Ben bir internette bir şey görmüştüm. Uzay mı öyle bir şeydi. Uzaya gidelim mi biz? Nasıl gideceğiz ki? Bizim roket gibi bir şeyimiz yok. E, evi götürüyoruz. <gasps> Lan çok mantıklı. Hadi o zaman götürelim. Ay şöyle kafamı sokayım. Ih. Ih, ih. O işten ah. Hadi lan gir gir gir. Hop, hoppacık tamam. Ee, şimdi ne yapalım biliyor musun? Ee, marketten e, roket çalalım. Roket gibi bir şey çalalım. Ee, onu alalım. Aynen. Ee, ben, ben almaya gideyim o zaman. Ben almaya gidiyorum. Sen o sıra ayarlarsın. Hadi bay bay. Ay. Şunu şu kafamı sokamadım. Aa! Neyse. Of bakalım. Ya, ne yapacağız acaba? Şu, şuralara mı taksak acaba roketi? Dım dım tş. Tş, dım. Evet ya. Öf, şu roketler de satılmadı gitti. Dım dım tş. Tş, dım dım tş. Vallahi diyorsun ya. Senin roketler herhalde biraz pahalı olduğu için satılmıyor. Benim roketler hemen satılır. Sen ne kadar sattın ki? Dım dım tş. Tş, dım dım tş. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Hop, gir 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 gir. Allah Allah. Lan ne oluyor? Lan ya, geldi galiba şey ya. Hı, bakalım gelmiş mi? Aa, ayağım kırıldı gene bakalım. Dım. Allah. Lan geldin mi lan? Lan geldin mi? Nereye geldin dayı? Nasıl çaldın lan? Oha hakikaten çalmış. Lan bebe. Bebe. <laughs> Neyse ben şunları satmaya devam edeyim. Gel vatandaş gel. Gel. Lan. Lan roketlerim. <laughs> Allah. <laughs> Ulan bunlara bak bebek gibi gel valla. Döneceğim. Ay hadi bakalım. Ulan Allah roketleri nereye takacağız? Roketleri nereye takacağız? Aa ne yapıyorsun? Roketleri takalım oğlum ya. Boş ver onları şimdi. Gel roketleri takalım. Bina sallanıyor. Bina yürüyor. Yürüyor bina. Bina yürüyor. Hadi bakalım roketleri nereye takalım? Gel şu hemen şuraya takalım ya aynen. Vidalar nerede vidalar? Vidalarla gidelim. Hadi. Duvarı da kırdık ya. Bak ya yeter artık şunu da durdurayım. Hoppa, koy. Ben şu videoları yapıyorum. Tamam. Bunu tektik. Şimdi diğer tarafa da tak sen. Diğer tarafa taktın mı lan? Taktım taktım oğlum ben de taktım.
Zım zım. Hadi o zaman gel lan gidelim. O, onları bin, şey yapacağız, bineceğiz. Hadi gel gel. Uzaklaş onlardan. Oğlum sen de maskeyi takmışsın he. Evet la taktık. Hadi bakalım. Allah şeyler yanıyor he. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kırdık onları, olsun olsun olsun, kırdık kırdık. Olsun. Hadi bakalım, uçuş için hazırlan. Uçuş için hazırlan. Hadi bakalım. Eee gitmiyoruz hani. Güç, güç mü yetmiyor lan acaba? Dur bakalım lan, hakikaten güç mü yetmiyor? Dur bakalım. Aa, Allah! Gidiyoruz. Lan çok yamuk gidiyoruz. Arkadaşım, arkadaşım çok yamuk gidiyoruz. Allah bismillah. Dım dım dım. Dım dım dım. Dım dım dım. Arkadaşım. Lan kardeşim, ne arkadaşım ulan? Aa, arkadaşım. Allah Allah. Çok yamuk gidiyoruz. Ay kaka. Kardeşim hayır hayır. Kardeşim çarptık bir yere galiba. Allah. Çarpıyoruz. Kardeşim. Ya o. Nı nı nı. Nı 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 nı. Allah'ım ya. <laughs> Evimiz kıyıldı. Hayır. Aa, şurada bebe. Aa, oyuncak. He, oyuncak buldum. Bunu kaybetmiştim ben, buradaymış. Neyse. Kardeşim nerede benim? Kardeşim. Üf, topa bak. Üf. Kardeşim. Dım dım tş. Tş bu dım dım tş. Tş bu dım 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 dım. Lan nerede bu evi kardeşim? Aa, kafam. Allah. Üf. Ulan bu nereden düştü lan? Aa, kafam çok acıyor. Allah'ım neyse boş ver. Üf. Ulan kardeşim nerede? Kardeşim. Kardeşim. Aa, bu sesi geliyor, sesi geldi, sesi geldi. Sesi geldi vallahi diyorum, sesi geldi. Allah. Sesi geldi, sesi geldi, sesi geldi. Kardeşim, kardeşim neredesin kardeşim? Bu ne lan? Burada odun mu var, şey mi var? Aa, saatim var burada. Kardeşim ne yaptık biz, eve yıktık kardeşim. Kardeşim, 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 kardeşim. Kardeşim de kardeşim. Oğlum biz bir tane daha bina yıkmışız baksana. Hani lan? Bir tane daha mı yıkmışız? Yardım edelim onlara, yardım edelim, yardım edelim, yardım edelim. Aa, kardeşim ben seni çok özledim.
Baksana şuradaki binayı yıkmışız la biz. Nasıl lan? Oradaki binayı mı yıkmışız? Bakayım. Ay. Bakayım. Lan! Hakikaten oradaki binayı yıkmışız. Lan! Lan yardıma gidelim, yardıma gidelim. Hakikaten düşen tuğlalar onları da kıymış. Aa! Yardım isteyen var mı oradakiler? Yardım isteyen var mı? Allah! Ne yaptık biz ya? Uzaya götürecektik biz. Ne oldu şimdi ya? <laughs> Uzaya gidecektik. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ya ne yapıyoruz? Üf ya biz neye sebebe koyduk ya? Annemizden de hiç haber yok şu an. Şu an evde televizyon izliyoruz sanıyor ya. Lan bir daha yayınımızlık yapacağım. Olsun yapacağım, çok eğlenceli çünkü. İnşallah biri ölmemiştir. Aa, Allah. Aa, lan. Lan çıkayım. Aa, ka- ben kaldım lan burada. Aa, ben burada kaydım. Şunu kayabilir miyim? Allah kaydık. Ah, ah, Allah. Aa, kafamda masayı kırdım. Allah'ım yarabbim. Ulan geldim. Aa, orada orada orada. Eyvah eyvah. Ölmüş olmayan var mı? Ölmüş olmayan var mı? Yaşayan var mı diye sormaktansa. Ölmüş olmayan var mı? Ha, Tatravalli oley. Kanka gelsene. Ay kardeşim gelsene. Burada bir tatravalli var. Tatravalli mi? Allah. Tatravalli. Oh. Hadi hadi oynayalım tatravalli. Ta Çocuklar ne yapıyorsunuz çocuklar? Çocuklar başımıza bina yıktınız ya. Öf. Bunu hep yaramaz demişler. Demek ki bayağı yaramazsınız çocuklar. Burada kaldım, yardım etsenize çocuklara. Ayağım koptu zaten herhalde. Şurada bacağım var ya. Çocuklar yardım edin çocuklar. Ya biz takravalli oynuyoruz ya. Benim boynum kıyıldı zaten. Ya çocuklar ya. Öf ya. Allah'ım Allah'ım çocuklar. Hop zıpla zıpla. Hop zıpla. Hop hop zıpla. Aa, çocuklar ya teşekkür ederim. Puş, Allah. Çocuklar Allah sizin belanızı versin. Tuttu. Aslında gerçekte olan çocuklar bayılmıştır ve daha yeni uyanmıştır. Ah, lan kardeşim tahtaya öyle. Kardeşim sen şuraya geç. Lan. Lan. Lan ben nereyim? Ben uçuyorum. Uçuyorum. Dur. Evin içindeyim. Evimiz duruyor. Evimiz yıkılmamış. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor? Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi uzaya çıktık, sen de uyuyakaldın. Ne, uzaya çıktık mı? Nasıl çıktık lan uzaya? Uzaya nasıl çıktık? Aa! Allah bismillah. Allah. Vallahi uzaya çıktık. Şu an şeydeyiz, türbülansa girdik. Lan ne türbülansı? Uzayda hava mı var? Ha tamam. Hava boşluğu mu öyle bir şeye giriyorduk türbülansta da. Lan şeyde uzayda hava mı var? Vallahi ne bileyim ben, dışarı çıksana ne güzel dışarısı, yıldızlara bak. Vallahi uzaya mı çıktık şimdi? Aa, uzaya çıkmışız. Lan. Ha, ha, lan Allah. Allah. Aa, ha, ha. Allah bismillah yetişemiyoruz. Allah. Oh, oh. Ulan çok güzel. Ben ben gidemiyorum kardeşim, ben yüzme bilmiyorum, yüzme bilmiyorum. Yani yüzme bilmediğim için de uçamıyorum. Kardeşim kaçıracağım, hayır. Kardeşim. Kardeşim. Hadi tutacağım, tutacağım, tutacağım. Allah. Tamam geldim kardeşim. Acaba şu tavanlara, ana buraya hiç çıkmamıştım ben lan. Vallahi binamız da böyle sarsılmış, bir şeyler olmuş. Aa gene boşluğa girdik. Aa lan gene mi boşluğa girdik? Allah. <laughs> Beni hiç etkilemiyor çünkü ben binanın üstünde değilim. Ben uçuyorum şu anda. Aa, oh. Kardeşim neredesin? Kardeşim oh. Kardeşim neredesin? Kardeşim Allah. Kardeşim neredesin kardeşim? Ne oluyor ya? Kardeşim neredesin? Kardeşim. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim. Kardeşim. Allah kardeşim. Lan ne oluyor kardeşim? Roketler gitti ya. Kardeşim.